Ermeni Kilise takvimine göre kilisenin isim günü de olan Azize Rahibeler Yortusu on üç Haziran Pazartesi günü Patrik ikinci. Sahak eliyle gerçekleşen Kutsal Sunu Ayini ile kutlandı ve Patriklik makamına hizmet eden iki astdiyakos, diyakos olarak takdis edildi.
Ermeni kilise takvimine göre kilisenin isim günü de olan Azize Rahibeler Yortusu, Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli ikinci. Sahak eliyle gerçekleşen Kutsal Sunu Ayini ile kutlandı. Tören Patriklik makamına bağlı ruhanilerin seslendirdiği sabah dualarıyla başladı. Ardından Patrik Hazretlerinin söylediği Rabbin duasıyla ayin başladı. Patrik ikinci. Sahak'ın sunaktaki yardımcılıklarını Peder Natan Arabyan ve Peder Nerses Ayvazyan yaptılar. Diyakoslar Vahram Lüleciyan, Hraçya Sürenyan, Levon Kuyumcuyan, as diyakoslar ve okuyucular da Rabbin sofrasına hizmet ettiler. Ayine patriklik makamına bağlı rahipler, pederler, misafir olarak İstanbul'da bulunan Başrahip Vazken Karayan, Büyükdere Kilisesi Vakfı Başkanı Murat Süme, bazı kilise vakıf başkanları, yöneticileri ve çok kalabalık inanlılar da katıldı. Ayin sırasında günün İncil okuma parçasına geçilmeden Diyakos adayları Arda Pınarcı ve Krikor Erkan Garabetyan, Kıdemli Peder Krikor Damadyan ve Kıdemli Peder Goryun Fenerciyan'ın okudukları mezmurlar eşliğinde dizleri üstünde yürüyerek sunağa çıktılar. Patrik Hazretlerinin önünde diyakosluk hizmet yemini ettiler. Patrik Hazretlerinin okuduğu duaların ardından ruhani kurul kararı ve Patrik ikinci. Sahak'ın el koymasıyla diyakos olarak takdis edildiler. Sonrasında elleri açık olarak halka döndüler, okunan dualar eşliğinde halka takdim edildiler. Sonrasında Patrik ikinci. Sahak Türkçe ve Ermenice vaaz verdi.
Bizim için önemli olan şey, azizleri andığımızda onların hayatlarında, hayatlarındaki ışığı almak, onların örneğini almak ve onlarla beraber Tanrı'ya yaklaşmak. Hristiyan olarak bizim amacımız bu. Benim size önerim, imanınızda zayıfladığınızda, soğuduğunuzda sıcaklanmasını istiyorsanız azizlerin hayatını okuyun. Onların hayatını okuyun. Onlar da bizler gibi insandılar. Onların da bizim gibi zayıflıkları vardı. Ama bir şeyi becerdiler. Tanrı'yı sevdiler. Ona adandılar ve Tanrı onların hayatında büyük gücünü, mucizesini gösterdi. Azize Hripsime ve arkadaşları böyleydiler. Onlar yaşamlarıyla ve hayatlarıyla Tanrı için yaşanması gerektiğini bize gösterdiler. Din adamı olmak dağa tırmanmaya benziyor, doğru.
Ovaların rahatı yok orada. Tırmandıkça yalnızlaşıyorsunuz, doğru. Ne kadar yükseğe çıkarsanız o kadar soğuyor hava. Doğru. Ama hiç kimsenin görmediği ufku görüyorsunuz. Hiç kimseye nasip olmadığı kadar parlak parlıyor yıldızlar. Ve hiç kimsenin solumadığı temiz havayı soluyorsunuz. Doğru, dağcılığa benzer din adamı olmak. Doğru, çok kişi girişmez o maceraya ama birilerinin girişmesi lazım. Bu gençler uçuruma adım attılar. Onlar kartal olmayı seçtiler. O uçurum Tanrı'nın uçurumu. O uçuruma kendini bırakan hiçbir kartal düşmedi. Gençler bile yorulur ve zayıflar diyor Tanrı'nın sözü. Ama Tanrı'yı bekleyenler yorulmazlar ve zayıflamazlar. Kartal kanatları gibi gererler ve Tanrı'da istirahat ederler. Evet sevgili kardeşlerim, sözümün sonuna geldim. Ama Tanrı'nın sözü bitmez. O sonsuz. O sonsuzlarca konuşulacak, onun üstüne ilahiler söylenecek. O sözle yaşayacağız, o sözle doyacağız, o sözle hayatımızı sürdüreceğiz, o sözle karşı kıyıya varacağız. Tanrı hepinizi bereketlesin.
Vaazların ardından Rabbin duası okundu. Sonrasında komünyon dağıtımına geçildi. Daha sonra Patrik ikinci. Sahak kilisenin sevgi sofrasını kutsadı. Ardından Azize Hripsime ve beraberindeki rahibeler, Büyükdere Surp Hripsimyants Kilisesi'nin kurucuları, hizmet etmiş din adamları, hayırseverler ve tüm Rab'de uyuyanlar için ayini ruhani duaları okundu. Ayin sonunda kortej halinde kiliseden Siyoni ilahisiyle çıkıldı. Bahçede Patrik Hazretlerinin takdisiyle tören son buldu. Tören sonrası din adamları ve ayine katılanlar hep birlikte arka bahçede hazırlanan sevgi sofrasına geçtiler. Yeni diyakoslar Arda Pınarcı ve Krikon Erkan Garabedyan gönül sözlerini okudular.